Başımızda barış yok.
Ya bırak.
Onun için yanı başımızda barış yok arkadaşlar.
altmış yıl öncesine seksen yıl.
Adaletli olacaksınız.
Adalet.
O yapsın, bu yapmasın.
Bugün güncel bir olay var.
Ona yaptı, onu sayın, bunu sayın.
Dükkan otuz metrekare büyümüş. Bunun doksan dörtte ne ilgisi var?
Arkadaşlar hepiniz müsaitsiniz. Birbirinizi çekemiyorsunuz. Oturun. Oturun arkadaşlar.
Cevap versinler. Ben cevap, size cevap, ben söylüyorum zaten iddiamı.
Şimdi bakın. Müteahhitlik.
Ben iddiamı zaten söyledim.
Sayın Kır.
Hala siz diyorsunuz ki doksan dörtten bahsediyorsunuz.
Arkadaşlar.
Bakın bugün e, siz düzelttiniz mi zannediyorsunuz adaleti?
Sayın Abo.
Zannediyorsunuz. Siz düzelttiniz mi zannediyorsunuz? Siz neden ikna oldunuz beyefendi? Siz neyden ikna oldunuz?
Arkadaşlar lütfen Sayın Kır. Adaletsizlik nerede oluyor? Huzursuzluk nerede oluyor? Şöyle yanı başımıza görürsünüz arkadaşlar.
doksan dörtte bütün kağıthanede herkes siteye sahip oldu.
Huzursuzluğun nerede olduğuna şöyle biraz etrafımıza bakın. Daha daha yeni daha yeni vatandaş başkanın yanından ayrıldı, her türlü açıklamaları yapıyor. Gidin okuyun şöyle bir girin. Neler oluyormuş? Huzursuzluk, hırsızlık, yolsuzluk ne nasıl oluyormuş şöyle bir bakın.
Sayın Başkan, evet, parsel parsel satanlardan, kucaktan kucağa dolaşanlardan
Ya, yanı başımıza yukarı çıkınca görürsünüz arkadaşlar.
Evet.
Evet. Şimdi bu raporla ilgili söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Arkadaşların işi bu ilçede çalışma olmasın, ülkede çalışma olmasın, huzur olmasın, kavga olsun, gürültü patırtı olsun.
Yapmayın lütfen. Adalet olsun, hukuk olsun, adalet olsun.
Evet.
İstediğimiz tek şey adalet.
Bakın, bakın.
Adalet.
Yönetmelik çok
Adaletli olun.
Şimdi bakın arkadaşlar, İmar Komisyonu'nun otuz bir sayılı raporunu görüşüyoruz. Bu raporla ilgili bir şey söylüyor musunuz?
Konuşun ama.
Arkadaşım otuz dokuz sayılı rapor. Raporla ilgili bir şey söylüyor musunuz? Yok. Efendim ben şunu vermiştim, bu oldu, bu oldu, bu oldu, bu oldu, bu oldu. Arkadaşım onu da gündem dışı söz alırsın, söylersin. Zamanında söylersin. Şimdi bu raporla ilgili var mı söyleyeceğim? Yok. Niye karıştırıyorsun ortalığı? İş olmasın, iş çıkmasın, meclis çalışmasın. Çalışacak arkadaşlar. Biz hizmet üreteceğiz. otuz dokuz sayılı İmar Komisyonu raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Arkadaşlar,
Hayır, otur yerine. Otur yerine, tamam. Yerine otur, öyle kabadayılık yapma. Tamam, kabadayılık yapma, otur yerine.
şimdi Hasan Bey,
Yerine otur. Tamam, yerine otur. Öyle kimsenin üstüne yürüme. Yerine otur.
Hasan Bey, şimdi bakın,
Tamam, ben otururum, ben de. Otur aşağıya. Oturur musun? Otur lan aşağıya.
Evet arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi grubu amacına ulaşmıştır arkadaşlar. Çalışma huzurunu bozmuştur. Tebrik ediyoruz sizi arkadaşlar. Komisyon raporuyla ilgili düşünceniz varsa söyleyin. Bak gündemi takip edin.
Başkanım, biz sizin alanınızda oturuyoruz. Buraya gelen belli. Siz niye oradan ortamı geliyorsunuz hala?
Sessiz oturacaksın. Ama sessiz oturacaksın. Efendi efendi oturacaksın. Otur bakayım bir. Sessizce otur bakayım. Sessizce otur. Tamam. Bak böyle oturacaksınız. Bu şekilde oturacaksınız.
Sizden, sizden öğrenmiyorum başkanım ben nasıl
Şimdi arkadaşlar bakın. Hukuk Komisyonu'nun arkadaşlar Hukuk Komisyonu'nun yirmi dört sayılı raporunu görüşüyoruz. Raporla ilgili söz almak isteyen var mı? Yok. Geçen sene böyle konuşmuştuk diye başla. Yoksa kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bu kadar arkadaşlar. Ortamı niye geliyorsunuz? Huzuru niye bozuyorsunuz? Yani acık da insaf olur ya. Hukuk Komisyonu yirmi beş sayılı rapor. Var mı raporla ilgili söz almak isteyen? Var mı söyleyeceği olan? Yok. Kabul edenler, etmeyenler buyurun oy birliğiyle kabul. Her konuda hemfikiriz. Niye kavga ediyoruz? Laf olsun. Oy birliğiyle kabul edilmiştir arkadaşlar. Hukuk Komisyonu raporu. Tarife Komisyonu'nun altı sayılı raporu. Raporla ilgili söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul.